Bakın ne buldum.
Ve bugün Minecraft Hardcore'da yapı yapmayı öğreneceğiz. Fakat şu şekilde. Bundan yıllar önce aldığım bu kitapları kullanarak bakalım ne kadar iyi yapılar yapabileceğim. Umarım güzel olur çünkü bu yapıları kullanarak Şükrü'ye güzel bir base oluşturacağım. Adam 5 bölümdür burada yaşıyor. Bakalım, umarım Mojang bana yapı yapmamda yardım edebilir. Şimdi ilk önce zırhlarımı yenilemem lazım. Her videoda çünkü farklı bir trim deniyorum. Bu sefer end'den trim toplayalım. Ve sonunda. Bu videoluk bu tarzda dolaşacağız. Bakalım, bence güzel oldu ama önceki daha güzeldi. Neyse, şimdi base'i yapacağım yeri seçmeliyim ve sonra base inşa etmeye başlamalıyım. Tamam, yapıyı yapacağım yer burası. Şimdi kitabın ilk sayfasını açıyorum.
Ahşap ev. Kolay ve güzel bir başlangıç evine benziyor. Zorluğu o kadar zor değil ve inşaat malzemelerini bulması kolay. Adım adım vermiş, hadi yapmaya başlayalım.
Şimdi köşede inşaat malzemelerini vermiş. Hızlıca onları toplamalıyım. Tamam, ihtiyacım olan tüm eşyalar burada. Adım adım nasıl yapacağımı göstermiş. Hadi başlayalım. Birinci adım tamam. Tamamdır. Şimdi sırada dördüncü adım var. Ve şöyle bir şey var. Dördüncü adımda benim buraları kırmamı istiyor. Çok saçma. Direkt en baştan bunları koymayabilirdim. Neyse, Mojang'ın istediği şekilde yapacağız. Bu adım da tamam. Ve şimdi çatı yapmaya geçiyoruz. Tamam, ev hazır. Sırada detaylar var. Şuraya küçük bir balkon ekleyeceğim ve şuraya küçük bir pencere ekleyeceğim. Ve tamam, evi bitirdim. Bence gayet güzel oldu. Sen ne diyorsun Totem? Senin fikrin önemli değil, neyse. Bence gayet güzel oldu. Fakat şöyle bir şey var. Bana içine nasıl düzenleyeceğim hakkında hiçbir fikir vermiyor. Kitapta yazmadığı için içini düzenlemeyi düşünmüyorum. <laughs> Kesinlikle üşendiğimden değil. Bugün nedense bir tık kötü oynuyorum ve <laughs> şansıma ölümden döndüm.
Sonraki yapımız dekoratif bahçe. Şunu yapacağız. Yapı malzemeleri o kadar zor değil. Ama malzemeler burada kil var. Bakın gerçekten bu kil. Burada herhangi bir şekilde bu taştan vermemiş. Büyük ihtimal kille karıştırdılar.
Birinci adım tamam da gece çalışmasam sanki daha iyi. Havuzumuz hazır. Benden bunu yapmamı istiyor. Fakat bu neye yarayacak hiçbir fikrim yok. Hacı, bahçemiz hazır. Mojang'ın istediği şekilde Şükrü'ye çok güzel bir ev inşa ettim. Şimdi kitaptaki diğer yapılara geçelim.
Dekoratif bahçenin devamı. Çeşme ve bir labirent. Tamam, eşya toplamama gerek yok fakat labirent nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü hayatımda hiç Minecraft'ta labirent yapmadım.
Labirent için biraz alana ihtiyacım var. Labirent nasıl yapacağım bilmiyorum ama ortaya çeşme yapıp başlayalım.
Tamamdır. Tamam, labirentin sınırlarını şöyle bir şekilde çizdim. Şimdi içini doldurmam gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi kendi yaptığım labirenti bitirme speedrun'ı yapacağım. 3, 2, 1 başla abi. <clears throat> Kimse bir şey görmedi. Kendi yaptığım labirenti hatırlayamıyorum. Ben başa döndüm lan. Nasıl oluyor bu? Ha tamam. Ve lan! Atlasa çok kötü olur. Neyse. Şu an bu labirenti bitirmede dünya birincisiyim. Ve beni kimse geçemeyecek. Sonunda dünya rekortmeni oldum.
Kale surları. Sur yapmak birazcık zor gibi. Burada da iki tane kule yapmamı istemiş.
İlk önce kırılmaya başlayan eşyalarımı yenilemem lazım. Bir dakika. Hayır. Abi hayır, ciddi olamazsın ya. Bir problem var. 3. bölümde End dünyasını sıfırlamıştım. Bu yüzden Enderman farmım gitmiş. Şuraya dümdüz bir tane sur çekeceğim o zaman. Tamam. Surlar tamam. Bir de yanlarına iki tane kule istiyor. Kuleyi yapmaya başlayalım. Ve tamam. Surlar da bitti. Bu surları tüm her yere yapmam gerektiğini kitapta yazmamış. Bu yüzden sadece bu iki kule ve bir tane surla bırakıyorum. Çünkü bunu yapması gerçekten uzun sürdü ve bunu tüm alana yapmaya kalkışırsam bayağı fazla zamanım alacak ve kitapta yapmamı söylememiş. Yani yapmama gerek yok bence. Kitapta diyor ki kendine klan logosu yapabilirsin. Yünlerden yapmamı istiyor ve benim şu an elimde sanırım hiç yün yok. Tamamdır. Bence çok güzel oldu. Minecraft Hardcore logomuzu temsil ediyor ve etrafında en sevdiğim renkler var. Şimdi sıradaki şey ne? Ona bakalım.
Kraliyet salonu. Yapı malzemeleri bir tık pahalı çünkü elmas bloğu kullanacağım. Fakat onun dışında o kadar zor bir yapıya benzemiyor.
Tamamdır. Sırada kraliyet salonu var. Şimdi benim buraya özel bloklar getirmem lazım. Bu videoda yaptığım en pahalı yapı olabilir. Tamam. Güzel. Şimdi bunun çatısı var. Bir dakika, çatıya geçmeden önce şuralarda kolonlar varmış, onları unutmuşum. Evet, tamamdır. Hazine odası da bitti. Yalnız kraliyet salonundan daha çok eve benzedi. Bakalım sırada ne var?
Asma köprü. Bu köprü birazcık fazla büyük. Baksanıza, ben bunu dünyamda yapacağım ve hiçbir şekilde kullanmayacağım ki. Bizden yapmamızı istemiş. Hadi yapalım.
Köprü yapımı var ve benim köprü yapabileceğim herhangi bir yer şu kısım var gibi. Eşyalarını toplayayım diyecektim de çok fazla farklı bir eşya ihtiyacım yok. Normalde kastım ağaçları burada kullanabilirim zaten. Şimdi hadi oluşturmaya başlayalım. Şimdi benden köprünün altına bir kemer yapmamı istiyor. Hemen yapalım. Birazcık çite ihtiyacım olacak.
Alt taraf tamam. Şimdi köprünün üst tarafını yapacağız. Köprü tamam. Bir şey diyeceğim. Bu köprüyü kimse kullanmayacak. Hatta hiç kullanılmayacak ama olsun. En azından yapmam gerekeni yaptım ve güzel gözüküyor. Şimdi sırada ne var bakalım.
Uçan adamı harbiden güzel duruyor. Bir de bunun devamı var. Hacı ben bunu gerçekten çok beğendim. Bu benim büyük ihtimal favorim olacak. Siz de yorumlara favorilerinizi yazarsanız sevinirim.
Tamam. Yeteri kadar toprağım olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden toprak kasmam gerek yok ama bir tık taş kasmam gerekebilir. Şuradan yukarı doğru gidiyorum. Yükseklik tamam. Adanın sınırlarını belirledim. Şimdi biraz şekil ekleyelim. Tamam, ana hatlar belli. Tamamdır. Bitirdim. Şimdi buraya bir çimen katmanı geçeceğim ve ondan sonra buraya çok güzel bir build yapacağım. Neyse. Bir de şurayı ışıklandırmam gerekebilir. Sıkıntılı gözüküyor. Tamam, çimen kısmı da tamam. Şimdi benden buraya küçük bir kale yapmamı istiyor. Ve burası da tamam. Gayet güzel durdu. Şükrü burada yaşayabilir ya da aşağıda yaşasın. Çünkü yukarı doğru çıkartmaya uğraşmak istemiyorum. Şunlara baksanıza abi, gerçekten çok güzel olmaya başladı. Sırada bakalım ne var.
Kalyon. Bundan yapacağız. Bildiğiniz gemi yapacağız. Gereksiz bir şey hiçbir zaman kullanmayacağım. Zor gibi gözüküyor ama yine de hadi yapalım.
Tekrar denize dönüyoruz. Yapacağım bu build'lerin en zoru bu olabilir. Bu yapıdan sonra buraların korsanı ben olacağım. Şimdi bunun için dolduracağız. Şimdi birazcık güne ihtiyacım olacak. Evet, gemim de tamam. Çok güzel oldu lan. Gerçekten beğendim. Ama kitaptaki kadar düzgün durmuyor. Artık buraların korsanı benim. Şimdi bu kitabı bitiriyoruz. Merak etmeyin, bu hayatımda bitirdiğim ilk kitap değil.
Yalnız bunu yapması gerçekten çok eğlenceli olacak. Birazcık altına birazcık demire ihtiyacım var. Fakat ben bunu yaparken çok eğlenirim.
Epic Roller Coaster. Bunu yapmayı gerçekten istiyorum. Bunun için birazcık demire ihtiyacımız var. Hatta birazcık değil, bayağı bir demire ihtiyacımız var. Bu yüzden ilk bölümde yaptığım demir farmına gideceğim. Aa, zombi ne var? Sanırım yeterli olur. Aa, hayır. Bir sıkıntı var. Benim demirim tamam da hiç altınım yok. Biraz altın kasalım. Yalnız burası çok iyi oldu ya. Baylar gelin bakalım. Küçük çaplı bir zombi piglin farmı yaptım ve tamam, bu kadar altın sanırım yeterli olur. Şimdi ilk önce roller coaster'ın iskeletini hazırlayalım. Sonra üstüne rayları yerleştiririm.
Şimdi sıra raylarda. Roller coaster'ımız da hazır. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım. Başlamak için butona bas. Bastım. Bana bunu veriyor. İlerleyemiyorum. Lan. Niye hızlanmıyor? Tamam, başladık. Şurayı bir düzeltmem gerekiyor. Tamamdır. Baştan başlayalım. Çok iyi gidiyoruz. Aa, tamam, baştan başla. Bu sefer olacak. Oldu. Tamam. Ve bitti bu kadar. Enderman gel buraya. Tamam, bin şuna. Tamamdır. Abi bu Enderman sonsuza kadar burada gidecek. <laughs> Ve bu kitabı bitirmiş bulunmaktayız.
Tamam ve son söz. Bu kitap bitti. Ve şimdi bu var. Nether temalı bir dergi, Minecraft dergisi. Ama çok bir şey anlattığını düşünmüyorum. Nether Kulesi. 2 saat ve uğraştırıcı. Tamam, neyse, sıkıntı değil.
Bu build için Nether bloklarına ihtiyacımız var. Bu yüzden şurayı birazcık kırmam gerekiyor. İşimi görecek kadar topladım ve geldim. Hadi yapmaya başlayalım. Şurası işimi görür gibi. Resimdekinden <laughs> baya baya farklı. Neyse, ben beğendim. O zaman sorun yok.
Büyü odası. 1 saat ve kolay. Yani bayağı basite benziyor. Hızlıca yapalım.
Tamamdır, başlayalım. Yalnız bana yanlış ölçü vermiş burada. Bu yüzden birazcık tasarımı değiştiriyorum. Kalp yapmaya çalıştım ama olmadı. Tamamdır, büyü odası da hazır.
Lav köprüsü. Uğraştırıcı. Pek uğraştırıcıya benzemiyor. Çünkü çok basit bir redstone sistemi var burada. Redstone'dan o kadar anlamam fakat yapması bayağı basit gibi duruyor.
Nereye yapabilirim, nereye yapabilirim? Lan! Hayır! Abi buradaki Enderman ne oldu? Abi şuraya onun mezarını yapmak istiyorum. Huzur içinde yat dostum. Seni çok özleyeceğim. Neyse, biz işimize geri dönelim. Şimdi benim slime'lara ihtiyacım var. Bu yüzden bir tane bataklık bulmam gerekiyor. Hazır gece olmuşken birazcık slime avlayalım. Ha, kurbağalar. Ne yapıyorsunuz lan? Ah, slime sesi. Tamam. Hadi şuradan gel, yapışkan piston yapacağım ama benim base'im niye bunlarla kaplı? Bence burası iyi gibi ya. Tamam, buraya yapıyorum. Şimdi bana lav lazım.
Hadi bakalım. Abi bir dakika, bunu bence ses algılamalı yapabiliriz. Ama bu o kadar güçlü yapmıyor. Bir dakika. Bug'a girdi. Neyse beyler, boş verin. Ben redstone konusunda bir tık beceriksiz olduğum için bunu halledemedim. Ben redstone konusunda bir tık beceriksiz olduğum için bunu halledemedim. Bu yüzden şaltere geri dönelim. Bu sahne hiç yaşanmamış gibi düşünün lütfen. Ve bu da son yapıydı. Şimdi videonun ana kahramanını buraya getiriyorum. Dostumuz Şükrü kaç zamandır şurada yaşıyor. Bir dakika. Şurada yaşıyor. Ve bayağı canı sıkılmışa benziyor. Baksanıza. Şimdi Şükrü'yü artık kendi şehrine götüreceğiz. Orayı sadece Şükrü için inşa ettim. Hadi Şükrü, hadi Şükrü. Tamamdır Şükrü, geldik. Şimdi gel. Sana şehir kurduk fakat senin bu şehirde etrafta gezmen o kadar da güvenli değil. Bu yüzden seni evin içine <laughs> alıyorum. Artık sonsuza kadar buradasın. Çünkü dışarısı senin için çok tehlikeli. Ne yani, ne yapsaydım? Burada etrafta bırakırsam tabii ki de zombiler onu yer. Neyse dostlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkürler. Ben gerçekten sonucu beğendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.